Evet, herkese merhaba. Biz bugün Kocişkom'la gezmeye gidiyoruz.
Merhabalar.
Gezmeye giderken de bir vlog çekeyim dedim. Bugün hava çok güzel.
Süper.
Yani güneş yok da bir değişik yağmur sıcağı var gibi. Yağmur yağacak gibi, yağmayacak gibi böyle bir sıkkın bir hava var ama en azından soğuk değil. Değil mi aşko?
Yani aynen tam ortada yani.
<laughs>
Süper. Soğuk değil, sıcak da değil. Tam çok sıcak da değil.
Ama ben her zaman üşüdüğüm için yine ne olur ne olmaz. Burası aniden değişiyor. Yağmur yağıveriyor.
Aynen. Önlemimizi aldık zaten, ceketleri.
Önlemimizi aldık, ceketlerimizi giydik. Öyle gezdiğimiz yerleri de kısa kısa paylaşırım artık. Değil mi aşko?
Aynen.
Görüşürüz birazdan.
Tot straks.
Tot straks.
Bunlara kalırsa bu öğrenciler, buranın öğrencileri soyunup pis suyun içine yüzmeye girirler. Suyun pisliğine bak Allah aşkına. Ne kadar kahverengi kahverengi.
İyi, evet, iğrenç.
Bizim Hollandalılar işte bunun içine yüzmeye girer. Terledim ya.
Sıcak. Herkes dışarıda.
Buraya ekmekçi açılmış.
<laughs> Mert ekmek hastası.
Ona yemek olursa ben hemen iyi bilirim.
Ya. Evet, şimdi Mert kendisi için pantolon bakıyor.
Aynen. 3 tane farklı beden alıyorum da.
Neden 3 tane farklı beden alıyorsun aşko?
Yani ikide bir gidip gel yapmayalım yani. Kendi rahatlığıma göre.
Kaç beden aldın?
3 tane beden.
Kaç? 40 mı?
38'lisini, 40'lı, bir de 36.
Mert rahat şeyleri çok sevdiği için bol bol pantolon buldu.
Çino. Bak şuradan göster bak. Çinolar böyle oluyor.
Dur, modelini gösterelim. Böyle. Beğenecek misin bakalım?
Bunu niye seçiyorum? Sıcak havaları çok iyi.
Tamam.
Anladın mı?
Mert bu pantolonu denedi. Nasıl oldu aşkı sence?
Vallahi sanki antrenman şortu gibi duruyor. Bol böyle. O kadar da bak beklemiyordum.
O zaman bir beden küçüğünü dene bakalım.
Deneyelim.
Evet, ben Mert'i bekliyorum. Paça boyu çok uzun geldi. Bir kısasını almaya gitti. Bakalım o olacak mı? Evet, bu tam oldu. Güzel, rahat, gayet basic. Değil mi aşkısı?
Üşüyordum.
<laughs> Mert mankenlik yapıyor şu an. Bunlar okeyiz değil mi aşkısı?
Dur. Kilolu test yapıyorum. Esnek ya. Güzel. Şöyle şöyle oturmuş gibi yapalım.
Tamam. <laughs> Alıyoruz değil mi bunu?
Alalım önce.
Mertciğim.
Efendim?
Pantolonunu aldın.
Evet, şu an çok mutluyum.
Güle güle giy.
Sağ ol canım.
Mert o kadar şanslı ki hep Mert'e buluyoruz. Bana hiçbir şey bulamıyoruz.
Yani bana senin için alışveriş çıkıyoruz ama sonuç benim için alıyoruz.
<laughs> Ne güzel. Hep böyle olsun. <laughs> Kısı. Herkes çarşıda.
Aa, o ne?
<laughs> Yok, göstermiyorum.
Ay, niyetli olmasaydım buradan dondurma aldırırdım sana. Böyle üstüne şekerli renkli şeyler oluyor ya, çok güzel.
Mert ne yapıyorsun?
Arkadaşımla uğraşıyorum.
O arkadaşım bayağı havalıymış.
<laughs> Uzaktan insan gibi duruyordun da o yüzden.
Hı.
Bir gidip konuşayım dedim. İleride Yunan restoranı var.
Hı.
İşte orada Thuisbezorgd'dayken orada çalışıyordum ben. Oraya yemek almaya gittim, sipariş almaya gittim.
Hı. Hı.
İşte orada balık falan dağıtıyordu kadın. Çünkü kapatacaktılar birkaç gününe. Ne var ne yok dağıtıyordular herkese. Ben de vardım, balık seviyor mu dedi kadın. Evet, ne oldu dedim. Böyle kocaman bir balık verdi, sardı böyle alüminyum kağıda.
Ha.
Ben de balığı yedim.
Afiyet olsun.
Ha, sağ ol canım.
Şimdi oruç ya. <laughs> O yüzden Mert'in aklına hep yemekli hikayeler geliyor.
Ay millet dondurma. Aynen. Dondurma.
Acayip güzel bir hava var cidden. Yani böyle yağmur sıcağı gibiydi ama o geçti. Güzel. <laughs>
Şarkı güzel.
Ay, yaya geçidinden geçmiyoruz.
Ki arabalar geçmiyor. Koş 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 koş.
Ay, kuşlar ne güzel ötüyor.
Ha, gel.
Şimdi eve gidiyoruz. Bayağı bir gezdik. Değil mi aşkısı? Bayağı bir çok gezdik.
Evet. Ay çok yoruldum ya.
Heh.
Allah.
Bayağıdır gezmediğimizin acısını çıkardık.
Aynen. 5 kilo vermişimdir.
Hemen ha.
Ha evet, öyle hissediyorum. Yani biraz verelim ya. O kadar yürüdük. Bak kaç tane adam atmışım bir bakan be.
Bak bakalım.
Ay ne güzel yemek kokuyor valla. Şerefsizim, duygulandım.
<laughs> Hadi bakalım, Mert'in adımını bekliyoruz. Ne kadar adımı.
Sana size göstereyim. Oo maşallah. Bugün şöyle göstereyim. 14.000 adım atmışım.
Maşallah.
840 kalori. Yani 5 kilo vermişim ya.
Ama akşam o kalorileri geri alacak.
<laughs> Aynen.
Değil mi aşkısı?
Hadi let's go. Şimdi garaja gidiyoruz.
Evet. Mertcik canım ne istedi?
Ayşe'cim. Canım ne istiyor biliyor musun? Sütlü çilek içecekler var ya.
Evet, milkshake.
Milkshake gibi. Of çok güzel ya, canım çekti. Canım çekti. Ben hamile kadın gibiyim ya. Bir dondurma çekiyor canım. Bir sütlü çilekli içecek çekiyor. Çikolata çekiyor. Bir meyve çekiyor.
Yok, o oruçsun ya, o yüzden bence.
Aynen ha. Elim 2 litre su içeceğim.
İnşallah. Hep öyle diyorsun ama hep az içiyorsun.
Ya bir bardak içiyorum, okey.
Ya oruçluyken o his oluyor ama oruç açınca şişiyorsun.
Aha. Aynen. Öyle ya.
Mert, neden burada çok Alman plakası var? Onu açıkla bize.
Ne bileyim lan. Yani Almanya ne güzel ülkeleri var, geliyorlar buraya. Ne alaka? Buraya ne gidiyorlar ya?
<laughs>
Ben Alman olsam gelmem ha.
Yani bizim kaldığımız yer hele <laughs> bence küçük burası.
Yani bizim kaldığımız yere niye geliyorlar? Çok Alman, baksana plakalara bak.
Evet.
Yüzde yani neredeyse yarısının yarısı Alman plaka. Öyle diyeyim. %25 Alman plakalı arabalar var burada.
Evet. Parkta gidiyoruz. Mesela bu.
Heh, Deutschland. Bir. Bak kaç tane göreceğiz. Aha bak. Aha ileride bir tane daha var.
Bir tane daha.
Aha dur, bu Almanya değil. Bu neymiş lan? Bu ne lan? MNE. Alman. Alman yazıyor. Alman. 3 tane bak. 3 tane Alman arabasını gördük.
Evet, Mertciğim garajın parasını ödemeye gitti. Unutmuşuz. Normalde ilk ödememiz gerekiyordu. O şimdi onu ödemeye gitti. Ben de onu bekliyorum. Öyle yani. Aa, çabuk ödedi. Geliyor. Ama evet, o geliyor. Ne çabuk ödedin aşkısı.
Hı?
Ne çabuk ödedin.
Ha, ödeyiverdim işte.
Hemen ödeyiverdim ha.
Aynen. Uy.
Mert sıcağa hiç dayanamıyor. Yani havalar sıcak oldu mu çocuk eriyor bildiğiniz.
Aynen ya. Hele Türkiye'de ya. Her geçtiğimiz mağazadan illa bir su alırım ikide bir. Susuyor mu sıcaktan? Bir de yanımda tuttuğum su da ateş gibi oluyor. Bildiğin kaynamış su gibi oluyor.
Şimdi bir de oruç ya. Şu an suyla alakalı şeyler geliyor aklıma hep Mert'in. Evet Mertcik, Mertcik. Aydınlığa çıktık garajdan. Ya böyle çuvala ben bu sıcaktan çok bunaldım. Sen de bunaldın mı? Bunaltıcı bir sıcak var.
Aynen bunu aldım ya. Şimdi dedin ya, aklıma geldi.
Ya bir iyi oluyor bir kötü oluyor, ben anlayamadım.
Ama Mert çok kötü şu an. Orucun son günleri ve dokunuyor bence.
Bizim iştekiler de diyor, şeker bayramınız ne zaman? Burada Hollandaca Suikerfeest diyoruz. Yani bildiğin şeker partisi. Translate yapınca.
Hı hı.
Şeker bayramınız ne zaman? Biz de gelebilir miyiz diyoruz böyle diyorlar.
Nereye bize
Bol bol şeker yeriz diyorlar.
bize bayramlaşmaya geleceklerse gelsinler canım.
Ya bunlar böyle parti olacak zannediyorlar. Bu full şeker. Her tarafta şeker dolu yiyecekler var zannediyorlar.
Ya evet, Hollandalılar yemeği çok seviyor.
Bunlar bayram oldu ya, bunlar zannediyor. Kocaman partiler olacak. Bir sürü yiyecekler olacak. Bunlar da boğazcı olduğu için bir de hele bedava olursa onlar için daha iyi.
Evet.
Bedavayı çok severler.
<laughs>
Kendilerine şey yapıyorlar.
Davet ettiriyor.
Davet ediyorlar. Aynen.
Yemeği herkes sever canım. Ama bunlar partilemeyi seviyorlar yani.
Yani bunlar parti zannediyor ya, bayram niye? Koca parti olacak zannediyorlar.
Onların bayramlarında genelde parti olduğu için yani partiliyorlar hep evlerde falan ya da bir dışarılarda falan. Bize de öyle zannediyorlar ama öyle zannetmeleri de çok normal bence.
Yani.
Yani. Dışarı çekeyim biraz da ben size. Evet, havanın güzelliği. Çok güzel bir hava var şu anda. Evet, biz gezmemizin sonuna geldik ve şu an eve gelmek üzereyiz. Bugünlük bu kadar da. Değil mi aşkısı?
Aynen bu kadardı ya.
Öyle gezerken bir video çekelim dedik.
Selam olsun Hollanda'dan.
Evet, Hollanda'dan selam olsun. Tanıyanlara da selam olsun, tanımayanlara da.
Ha. Çok güzelsin.
Ay sen daha güzelsin aşkısı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Hadi. Doei.
Duy, biz görüşmek üzere. Bye. Değil mi aşkısı?
Bye. Bye bye.